Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte mercimek çorbası yapıyoruz. Çok pratik. Bunu herkes biliyordur zaten. Bilmeyenler için bir de ben yapmak istedim. 3 tane havucum var. Bir tane soğanım, bir tane patatesim, bir su bardağı da mercimeğim var. Ben içine bir tane de et bulyon koyuyorum. Hemen malzemelerimi doğrayarak başlıyorum. Mercimek çorbamız için sebzelerimizi doğramıştık. Düdüklü tencereme aldım sebzelerimi. Mercimeğimi yıkadım, ekledim. İçine bir tane de et bulyonumu ekliyorum. Üzerine su ekleyip pişireceğim. 5 bardak sıcak suyumu ekledim. Düdüklü tenceremde 10 dakika pişiriyorum. Çorbamızı düdüklü tencerede 10 dakika pişirdim. Bu şekilde bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Biraz da karabiber. Bunu blenderdan çekeceğim. Kıvamı çok güzel. Sizinkinin kıvamı biraz koyu olursa eğer su ekleme yapabilirsiniz. Şimdi üzeri için yağ eriteceğiz. Çorbamızın yağını eritiyoruz. Biraz sıvı yağ koydum. Biraz da tereyağı. Ne kadar istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Yağımız eridikten sonra toz biber ve nane atacağım. Şu şekilde biraz nane koyuyorum. Pul biber, toz biber ekliyorum ve karıştırıyorum. Çorbamı servis tabağıma aldım. Üzerine yağını da ekliyorum. Servis ediyorum.